Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Metin ben, Mak87. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyordum. Bugünkü videonun konusu hücum yelekleri, Tactical Vest veya Combat Vest, artık ne diyorsanız, nasıl adlandırıyorsanız. Şimdi bu konuyla alakalı ben aslında 2-3 sene önce bir video çekmiştim arkadaşlar. Tabii çok talep geliyordu, çok soru geliyordu onunla alakalı. O videoyu kaldırdım. Çünkü ben o videoda kendime özel yelek yaptırdığımı yayınlamıştım. İşte yelek yaptırmak isteyenler vardı. Ama bir tık da böyle bir mahcubiyet yaşanıyordu. Çünkü iletişim kopukluğu oluyordu. Yetişemiyordum yani. O videoyu kaldırdım. Bu mağazayı da ben açtım arkadaşlar bu arada. İnşallah hayırlı olur size de bana da. Bizzat kendim size ulaştırmayı hedefliyorum artık yelekleri. Bu arada hücum yeleği ile alakalı özel ölçü isteyen arkadaşlar oluyor. Onlar da bana ulaşabilecekler inşallah bu videodan sonra. Şimdi hücum yelekleri nedir, ne değildir, ne işe yarar? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Kimler kullanır? Biz sivil atıcı olarak arkadaşlar biz çok tercih ediyoruz, çok kullanıyoruz. Hem antrenman oluyor bize hem de çantamızda taşımamız gereken donanımları aslında kemerimizde veya taşımamız gereken donanımları biz vücudumuzda taşıyoruz. Sadece plaka taşıyıcı olarak görmemenizi de tavsiye ederim. Cidden ileride herhangi bir OHAL durumunda veya afet durumunda işinize yarayacaktır. Hücum yeleğini kimler kullanıyor? Kolluk kuvvetleri, polis özel harekatlar, askerler, jandarmalar vesaire. En önemli özelliklerinden birisi de gerçekten eğer hücum yeleği alacaksanız, kullanacaksanız şu T bölgesi dediğimiz kısmı koruyor olması çok önemli arkadaşlar. T bölgesi çok önemli bir bölge. Genelde buralardan yaralanmaların geri dönüşü çok ağır oluyor. Konudan konuya atlıyor gibi oluyor ama kusura bakmayın, biraz gelişi güzel çekiyoruz bu videoyu. Bir an önce çekip size yayınlamak istedim. Çünkü daha önceki dediğim gibi kaldırdığım videoyla alakalı çok böyle bana mesaj geliyordu. Hemen mağazayı da Tactical Point Mak87 olarak şuraya etiketliyorum. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Geçen hafta 130-140 kilo civarı böyle iri yarı bir arkadaşımız özel yelek yaptırdı bize. Biz şunu demiyoruz abi. Ya bizim elimizde bunlar var demiyoruz. Özel yelek yaptırmak isteyenler oluyor. İşte yan petlerinin biraz daha uzun olmasını isteyenler oluyor. Onlara yardımcı oluyorum. Kendi tasarlamış olduğum yelekten biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi piyasada 600'de, 1000'de naylon, işte polyester değişik değişik kumaş türleri var ama global olarak ve ülkemizde en çok tercih edilen hem sağlamlık açısından hem de dayanıklılık işte kalite açısından 1000 denye olması gerekiyor hücum yeleği kumaşlarının arkadaşlar. Özellikle buna değiniyorum. Tamamıyla molle sistemine sahip. Benim üzerimdeki yelek biraz daha böyle SWAT modeli. Mesela piyasada bulabileceğiniz farklı model yelekler de var. Ama ben göğsü açık, aşağıya sarkmış, yanları, oraları, buraları çok böyle açık yelekleri sevmiyorum. Görüntü olarak da hoşuma gitmiyor. Biraz görsele de önem veriyorum açıkçası. Ondan da bahsedeceğim.
Plaka taşıyıcı özelliği en büyük özelliği zaten. T bölgenizi koruyor olabilmesi, 1000 denyo kordura olması, omuz petlerinin kalın olması üzerindeki gördüğünüz gibi ve çek kurtul aparatları var. Paraşüt gibi düşünün. Buradan çektiğiniz anda ve omuzlardan çektiğiniz anda yelek ikiye ayrılıyor. Yaralanma vesaire gibi durumlarda Allah korusun bu şekilde yelekten çok rahat kurtulabiliyorsunuz. Önceki modellerde, benim ilk yaptırdığım modelde işte bu cırtı açıyorsun, bir tarafı açıyorsun, bir tarafı açıyorsun. Direkt kafanızdan çıkartıyordunuz ama bunda çek kurtul iplerini çekerek çok rahat üzerinizden çıkartabilirsiniz. Diğer modellerden de bahsedeceğim. Mesela bu gri bence sivil atıcıların en çok tercih etmesi gereken bir renk ama ben siyah sevdiğim için kendi yeleğimi siyah yaptırdım. Gri seviyorum. Çok değişik, fantastik bir renk. Multicam var. Siyah var. Haki de yaptırabilirim. Nasıl istiyorsanız. Bana ulaşırsınız arkadaşlar. Almak isteyenler mağazayı dediğim gibi Instagram adresinden ulaşabilirsiniz bana. Çek kurtul aparatlarından bahsetmiştim. Hem bel kısmında hem omuz kısmında var. Şu şekilde sağ çapraza yaparak bu taraftan da kurtulabiliyorsunuz. Bunu da gerçi karabina taktım ben. Bu şekilde kurtulabiliyorsunuz. Hemen mikrofonumun yerini değiştiriyorum. Yeleği size anlatmaya devam edeceğim. Diğer özelliklerinden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kalın omuz petleri çok önemli. Çünkü buna mesela plaka koyuyorlar. Plaka 16-17 kilolara çıkıyor yelekle beraber. Bu da bir süre sonra aşırı bir yük hissettiriyor size. Benim bu görüşler sahadan, personellerden, işte kolluk kuvveti olan arkadaşlarımdan aldığım tecrübeler. Kendim yaklaşık 4-5 senedir falan kullanıyorum atışlarda vesaire. Kendi tecrübelerime dayanarak tasarlattırıp ürettirdim sizler için. Mesela ön tarafta geniş bir peç alanı var. Bundan da hemen bahsedeyim. Yeleğimizi donatmayı sevdiğimiz için modifiye gibi düşünebilirsiniz. Sivil atıcıların en çok sevdiği şeylerden birisi. Geniş peç alanı, omuz taraflarında çek kurtul, bel tarafında çek kurtul ve kalın omuz petleri. İç tarafında gördüğünüz gibi 3 boyutlu dikişler var ve delikli hava alabilen kumaş var. Kalitesiz kumaşlar ve bu şekilde dikiş 3 boyutlu olmayan yeleklerde mesela daha önce ben giydim. Islanma ve terleme durumunda kötü kokulara maruz kalabiliyorsunuz. O yüzden iç tarafının bu şekilde hava alabilen bir yüzey olması çok önemli. Kemeriniz mesela, teçhizatınız koşarken falan çok sallanıyorsa burada sabitleyebileceğiniz molle bandı var ön tarafında ve arka tarafında. Yaralanma durumunda arkadaşınızı taşıyabileceğiniz, body'nizi taşıyabileceğiniz bir molle bandı var arkada. Çok sağlam, oldukça sağlam. Mesela omuz taraflarına baktığınız zaman tekrar bu çok önemli. Omuz petleri gayet kalın ve yumuşak, ortopedik. Bazıları böyle sertleştirilmiş şeyler koyuyorlar. Omuzlarınızı falan boynunuzu kesebiliyor. Bunlar gayet yumuşak ve kalın, ortopedik şekilde. Şöyle de bir özelliği var. Mesela omuz bantları var. Burada ayar yerleri var.
Bazı yeleklerde öne sarkıyor. Ben arkaya doğru diktirdim bunları. Ön taraftan arkaya doğru ayar yapabiliyorsunuz. Onun dışında bu bantları sağa sola kaydırmamak için ikişer tane kuşak attırdım buraya. Ve kan grubunuzu falan yapıştırmak için de buraya bir sağ ve sol tarafa, ön tarafta kalan kısımlara bir adet cırt yapıştırdık. Diktirdik daha doğrusu. Kendi beden ölçünüze göre molle sistemiyle, önceden lastikliydi bunlar. Lastik bir süre sonra sarkma yapıyordu. Molle sistemiyle kendi vücut ölçünüze göre ayar yapabilirsiniz. Güzel, biraz böyle konudan konuya atlıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü gelişi güzel çekiyorum videoyu. Çıkmadan çekeyim istedim çünkü vaktim yok fazla. Hücum yeleği tercih edecek arkadaşlar olursa bize sipariş verebilirler. Dediğim gibi tekrar etiketliyorum. Tactical Point Mak87 Instagram adresinden bana ulaşabilir, taleplerinizi iletebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şarjörlükle kullanabilirsiniz. Sivil atıcılar yivsiz av tüfeği çok tercih ettiği için, kullandığı için yeleğinizin rengine göre de 12G fişeklik bizden alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Fiyatlar sürekli güncelleniyor. Bana mesaj atarak istediğiniz özel bir talebiniz varsa iletebilirsiniz. Veya Mak87 model diye geçiyor bu. Mak87 model yeleğinizde bize sipariş geçebilirsiniz. Ben çok severek kullanıyorum. Dediğim gibi bütün tarafı ön arka her yeri molle sistemine sahip. Gayet şık, güzel bir yelek oldu. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanala abone olun. Önümüzdeki hafta çantalardan bahsetmek istiyorum ve diğer kemer vesaire gibi ekipmanlar var, aksesuarlar var. Onlardan bahsetmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi seyirler, bol şans.